Evet arkadaşlar, bugün yeni bir rekor kırdım. 8,5 dakikada içerisinde hemen bir hip hop beat yaptım. Drip kullandım, Output Arcade'den, Splice kullandım ve Sublab kullandım 808'ler için. Felaket aşırı yoğun bir 808 bass var, kulak verin. Hemen üzerine bonus olarak size sözler yazıp rap yapıyorum üzerine. Şurada birazcık çalışıyorum. Hadi bakalım dinleyelim nasıl olmuş. Bu arada tek başına kayıt yapanlar kesinlikle Logic Remote kullansın. Çok iyi.
Baba Sounds yeah. Baba derler bana evlat. Rap altyapıların alasını yaparım sana tek shot.
Evet, bir de beatle dinleyelim bakalım.
İzmir'de karaları bağlar çekemeyenler, düşmanları bile çatlatır 808'in bası. Piyasada bulamazsın bile çakmasını.
Vokal kaydına bir de efekt koyarsam bomba bir şey çıkıyor.
Baba Sounds yeah. Baba derler bana evlat. Rap altyapıların alasını yaparım sana tek shot. İzmir'de karaları bağlar çekemeyenler, düşmanları bile çatlatır 808'in. Piyasada bulamazsın bile çakmasını.